Beni hasta ettin. Ne dersiniz? Biri birini hasta edebilir mi gerçekten? Yoksa kişi kendi kendini mi hasta eder? Veya pek çok etken bir araya gelerek mi hastalık oluşur? Hastalarımdan çok duyarım. Beni o hasta etti dediklerini. Genellikle bu kişi de en yakınındaki oğlu, eşi, kızı, annesi, babası, patronu olur. Bazen de birden fazla kişiyi suçlayıp sorumlu tutar. Tabii ki oluşan hastalıklarda karşımızdakilerin etkisi de katkısı da vardır. Ama hastalıkların oluşumu tek bir nedenle açıklanamaz. Dolayısıyla da tek bir kişiyle de açıklanamaz. Pek çok neden bir araya gelir ve hastalık öyle oluşur. Neymiş o pek çok etken diye bakacak olursak, kişinin genetik yatkınlığı, kişilik özellikleri, hayat deneyimi, yaşam tercihleri, yaşanana ve yaşama verdiği anlamlar gibi etkenler karşımıza çıkar. Bütün bunların toplamı sonucunda hastalık oluşur. Örneğin anne ve babasından sevgi görmediğini, anne babasının onunla konuşmadığını, ilgilenmediğini, ona bağırdığını, onun da o yüzden hasta olduğunu söyleyen kişiye aynı davranışları gösteren anne babası olan her kişinin hasta olup olmadığını sorarım. E böyle anneye babaya sahip olup da hasta olan da var, hasta olmayan da var. O zaman demek ki neymiş? Hastalığı tek nedenle bir kişiyle açıklamaya çalışmak kolaycılığa kaçmak demekmiş. Yani sonuç olarak biri birini hasta edemezmiş. Hastalık için sadece bir neden, sadece bir etken olabilirmiş. Bilmem anlaşabildik mi?